Merhabalar sevgili boğalar, yükselen boğalar, hoş geldiniz sevgili burçtaşlarım. Nisan ayı aylık astrolojik burç yorumları için bir aradayız. Önemli başlıkları yine her zamanki gibi not aldım. Kısaca size en önemli dikkat edilmesi gereken ay boyunca neler olacağını özet geçeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Ayın ortasına kadar çok fazla ön planda olmak istemeyeceksiniz. Kafanıza çok fazla bir şeyleri takıyor, gereksiz yere endişe ile kaygı duyuyor olabilirsiniz. Hayatınızı gözden geçirdiğiniz, nerede ne yaptım, burada bunu yapmasaydım, şöyle davransaydım diyerek kendinizi sorgulayarak aya başlıyorsunuz. Aynı zamanda arkanızdan çevrilen işler varsa gün yüzüne çıkacak ve insanların gerçek yüzlerini göreceksiniz. Bol bol meditasyon yapabilir, kendinizi iyi hissetmek için içinizi rahatlatmayı deneyebilirsiniz. Çünkü, e, tahmin ettiğinizden, yani tahmin ettiğiniz, kendinizi sıktığınız kadar bir problem yok aslında ama siz kendinizi sürekli sorgulayarak, hani hata yapmak istememek, kimseyi kırmamak, e, ya da hedeflerinize hızlıca ulaşmak için böyle, e, yaptığınız hareketleri defalarca defalarca kez sorguladığınız için bu artık sizin içinizde böyle bir, e, kaygıya neden oluyor. Aslında bu kadar sorgulanacak bir şey yok. Bir şey yapmışsınız, düzeltilebiliyor mu, düzeltilemiyor mu? Düzeltebiliyorsunuz, düzeltirsiniz. Düzeltilemiyorsa da artık yapacak bir şey yok. Buradan ders alıp hayatımıza devam etmeliyiz. Güneş tutulması ile beraber kariyer hayatınızla ilgili gelişmeler yaşanabilir. Yeni bir işe girebilirsiniz. Yeni bir iş ortaklığı yapabilirsiniz. Şu an yaptığınızın dışında bambaşka bir işle ilgili yatırım yapabilir, emek harcayabilir ve oradan harika gelirler elde edebilirsiniz. İletişiminize özellikle dikkat etmelisiniz. Söylediğiniz bir söz huzurunuzu kaçırabilir. Sürekli neden böyle dedim veya neden böyle demedim diyerek kendinizi yiyip bitirebilirsiniz. Uzun zamandır çözemediğiniz bir konu varsa geçmişten gelen konular tekrar gündeminize gelebilir. Ve zihninizde sürekli doluya boşa koyarak kaygı yaşamanıza neden olabilir. Ayın ortasından sonra kendinizden emin oluyorsunuz. Hem kariyerinizde hem özel hayatınızda ne istediğinizi biliyorsunuz ve hedefleriniz için harekete geçiyorsunuz. Yani harekete geçeceksiniz. Evet, harekete geçmeniz lazım. yirmi dört Nisan'da gerçekleşen Dolunay'da evlilik ilişkilerinizde netleşme yaşayacaksınız. Her türlü ikili ilişki olarak düşünebilirsiniz. Kötü giden bir ilişki durumu varsa ikili ilişkilerinizde e, arkadaşlarınızda o zaman bir bitiş kopma yaşayabilirsiniz. Netlik kazanıyorsunuz gibi düşünün yani. Kafanızda problem olarak gördüğünüz bir şey varsa artık problem olmaktan çıkıyor sizin için. İlişkisi olmayan bir boğa burcu, burcuysanız da yeni bir ilişkiye yelken açabilirsiniz. Ama her ne karar alacaksanız ayın sonunu beklemenizde fayda var. Merkür Retrosu ayın yirmi altısına kadar devam ediyor olacak. Sonrasında istediğiniz kararları alabilir, yeni ilişkiye, yeni bir işe ne istiyorsanız ilk adımınızı atıp ilk imzanızı o zaman yapabilirsiniz. Evet sevgili boğalar, Nisan ayını kısaca özetledim. Umarım bütünün faydasına olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.